Alper.
Şefim benim en mutlu olduğum an aslında yok. Yani çok mutlu olduğum an yok. Ama mesela benim en huzur bulduğum an, mutlu olduğum an benim Zuhal ablam var. Kendisini çok severim buradan, hani kuzenim. Onun evinde işte bizim ırmak geçiyor evin önünden. İşte sabah kalkıp filtre kahve içip o kar yağıyor. İşte şömine var, sıcak vuruyor falan. İşte üst katta sevgilim var, kahvaltı yapıyoruz, iniyorlar falan. Ben hayatta en mutlu olduğum o an o oluyor hep. Yani her gün olursa çok güzel oluyor.
Sevgilimle zaman geçirmek diyor.
E, az değildir canım yani. Ve bu da MasterChef ilgili.
Dünyanın en güzel şeyi benim için yani. Hiçbir zaman da değişmeyecek.
E bundan daha güzel mutluluk olabilir mi ya?
Ben daha e, en
Yani daha daha olsun.
Mutluluğun tanımını yaptın resmen yani.
mutlu yani en mutlu olduğum an daha yaşamadığımı düşünüyorum. Yaşayacağım buradan çıkınca.
Süper.
<laughs>
Burada en mutlu olduğun an ne zaman?
Burada en mutlu olduğum an tabii ki de ana kadroya girdiğim zaman e, gerçekten şaşkınlık içerisindeydim. Hani eve gittim şefim. Şöyle bir televizyonu açtım. Ya ne oldu, ne yaptık bugün falan dedim yani. Öyle oldu yani.